Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben sabah bir duş almıştım. Saçlarımı o yüzden topladım ve çok sıcak, toplamadan durulmuyor. Ördüm şöyle normal kabaca bir ördüm. Ee, belki hafif şekil olur. Benim saçlarım çok şekil, yani alsa da durmuyor. Ee, o yüzden ben de böyle ördüm. Hem kabarıklığı biraz gitsin hem de belki hafiften şekil alır diye. Sonra bir köpükle belki tutturabilirsem <laughs> tuttururum. Ee, onun dışında mutfaktayım. Mutfak işlerini halledeceğim. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Arkada biraz çamaşır bulaşıklar var. Onları yerleştireceğim. Bir de et sote yapacağım. Akşama hazır olsun, şu an sabah ama biz dışarı çıkacağız. Eymen'le biraz işlerimiz var. Ee, bir aksilik olmazsa zaten beraber gideceğiz. Ee, dediğim gibi önce bu işleri halledeyim. Bir de mutf- şey salonu görmeniz lazım. Görmemeniz lazım. O da çok fena. Her yer oyuncak kaynıyor. Ee, sabahtan beri oynuyoruz şu an. Sabahtan beri saat on şu anda. onu hatta dokuz geçiyor. Hemen hızlıca başlayalım. Önce hemen şunları el ayak altından kaldırayım. Dün akşam yıkamıştım onları. Yine bulaşık çıkarsa bunun üstüne koyarım. Yoksa makineye atar bir kere yıkarım. Ee, ben eti önce e, haşlayacaksam da kavuracaksam, eti ne yapacaksam yapayım, kuşbaşıysa önce bir yıkıyorum. Ben öbür türlüsünü yapamıyorum. O yüzden şöyle onu önce içine koyacağım. Aslında şu anda da çok güzel rüzgar esiyor. Şunu sadece soğansız kavuracağım. Çünkü sonrasında soğanlar böyle ölmesin diye haşlandıktan sonra yani şöyle hafif kavurup sonra haşlayacağım. Sonrasında e, suyunu alacağım. Zaten onunla ya çorba yaparım ya bir şey yaparım artık. Geri kalan etleri de tekrardan bu sefer soğanla soteleyeceğim. O yüzden hiç soğan koymuyorum. Önce biraz ısınması gerekiyor yağın. Ondan sonra da onları atacağım. Ne yazık ki bu güzel esen rüzgar ocağı söndürüyor. Kapı burada olduğu için ocağa vuruyor. O yüzden onu kapattım. Bir iki dakika bu beklesin. Hem daha da suyunu salıyor. Sonra bununla beraber atar, birazcık kavururuz. Hatta sıcak su ekleyeceğim. Ver tatlım. Şöyle birazcık kavuruyorum. Sıcak su geldiğinde onu ekleyeceğim. O sırada da bulaşık makinesini boşaltayım. Bir yandan da Eymen var burada. Eymen'le ilgileniyorum.
Etin sadece... Dur şöyle göstereyim. Et, e, etin sadece üstüne çıkacak kadar su ekliyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Gördüğünüz gibi şimdi düdüklüyü kapatacağım. Benim şurası kilit yeri. Zaten gördüğünüz gibi hemen pıslamaya başladı. Benim şurada iki tane Karaca'nın benim Cook Plus serisinden çok öncesinden almıştım. Ee, iki tane program var. Sebze de buraya kadar kapatıyorum. Et de buraya kadar. Yani şu anda şöyle bir tık daha döndüreceğim. Şöyle. Onu da küçük göze, yani bu tarafa almam gerekiyor. Oradaki yemeğimi de dolaba kaldırmam gerekiyor. Sabahları işte ben çok erken video başlatamıyorum çünkü evin toparlanması, buraların toparlanması falan. Bir de ben dün akşam da Eymen uyurken uyumuşum. Eymen'in odasında bekliyorum. Uyuyana kadar. O uyurken ben de yere <laughs> uzanmıştım. Orada uyumuşum. Eşim kaldırdı, gidip yatakta uyumuşum. Hani o yüzden hiçbir şey de yapamadım akşam. Toplayamadım bile salonu. Öyle kalmış. Eşim sağ olsun sadece çamaşırlar vardı balkonda. Onları toplamış. Onları da katlayacağım. İşim hiç bitmiyor. Hızlı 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 yapmam lazım. O yüzden videoları sabah açmamamın sebebi bu. Hani oraları toplamak için hızlı hareket etmem gerekiyor. Ama kamerayla hem size anlatmam hem de açıyı ayarlamam gerekiyor. Bir yandan da oğluşumu görün. <laughs> Şu an onunla oyun oynamamı istiyor. O da. Ben de bir kahve içmek istiyorum mesela. Çok iyi olurdu. Hatta yapabilirim, o bu sıcakta zaten içemeyeceğim içine. Biraz soğur, sonra da buz atar. Öyle içeriz. Ee, e, eşim de bana şöyle e, Starbucks'ın kahveleri gelmiş Migros'a. Neli var? Kadifemsi diyor. Çikolatalı, köpüklü, yumuşak içimli. Bu da karamelli. Evet. Neli olsa? Kadifemsi olsun. Bunu yapalım. Bir denemiş oluruz. Hem güzel mi değil mi? Bakalım. Biraz beklesin. Hem soğusun. Ben de bulaşıklarımı halledeyim o sırada.
Tabii mutfağım benim biraz küçük olduğu için böyle görünmüyor. Şimdi buradan buraya yerleştireceğim için de siz çok göremeyeceksiniz. O yüzden ben hızlı hızlı yerleştireyim. Sonra bir de salona gidelim. Şimdi ben buraları toparladım. Sütlaç yapmıştım ben. Ee, dün sanırım. Bana Eymen sütlaç istedi. Ben de yiyecekmişim. Bana da istedi. Ben de kendime de çıkarttım. Bir tanesi bize yeter. Bu arada biz önce biraz atıştırmalık yapalım. Ben bir de kahvemi içeyim, enerji toplayayım. Ondan sonra salonu toplayalım. Bir süredir de lavabonun içine dökmüyorum. Lavaboyu yıkamadım. Şöyle lavabo açıcı kullanalım. İçine dolarsa dışarı sıçrama ihtimali de olmaz. O yüzden içine olabildiğince atıyorum ki. Amaç zaten boruları temizlemek. Su kaynatmış. Normalde ben bunu yapmaya çok korkuyorum ama. Ben, e, ben çok öncesinden, yani daha bu evde değildik, böyle lavabo açıcı kullan-, kullanmak istemiştim ki o zamana kadar ben kullanmıyordum. Ya annem ya eşim yapıyordu. E, döktüm ve içine hepsini dökmek yerine üstünde kalması gerekiyor gibi bir şey düşündüm. Döktüm, o da zaten üstüne doğru çıkınca ben tamamen üstüne döktüm. Böyle bir öbek olmuştu. E, tabii sıcak suda dökünce hepsi havaya fışkırdı. Çay, işte çay, e, çaycının üstüne, etrafa, üstüme nasıl kaçtığımı şaşırdım. O yüzden hani böyle ne olursa olsun korkuyorum. Eşim o zaman demişti içine kadar doldurmasın, içine girsin zaten boruları temizleyecek diye. E, ondan sonra işte bu ikinci yapışım ama hep o aklıma geliyor. Nasıl hani her seferinde böyle tekrardan sıçrayacak, üstüme gelecek, yüzüme gelecek falan diye. Allah'tan yüzüme gözüme gelmedi. Büyük ihtimalle izi kalırdı. Çünkü sonuçta bir kimyasal. Neyse bunu da hallettik. En azından onlar da temiz, içim rahat. Ama çok sıcak. İyice sıcak vurdu. Şu anda saat on bir buçuğa geliyor. on biri yirmi geçiyor.
İnanılmaz sıcak. Eymen'le oyun oynadığımız için böyle kaldı. Şimdi çizgi film izliyor diye ben bunu yaptım. Yoksa yine de o buralardaki imkanı yok, yapmazdım. Neyse, oturacağım, dinleneceğim çünkü gerçekten çok çok sıcak. Hiçbir şey yapabilecek durumda değilim. Bir iki bir şey var. Onları kaldıracağım. Ondan sonra da hazırlanır. Büyük ihtimalle dışarı çıkarız. Ee, şunu söylemeden edemeyeceğim. Bunları ya şimdi çöpe attığınızda yiyecekle beraber karışıyor. Hayvanlar o yiyecekleri yiyor. Ne olursa olsun, yani bu sıcakta evet bozuluyor diyorsunuz ama onlar içinden bir şeyler bulabiliyor ya da onların kokusuna onları araştırabiliyor ve ağızlarını ya tam içinde bir şey kalmadı ama ağızlarını bunlara sürebilir. Yazık. Gerçekten ne camları ne bunları. Cam da olursa mutlaka ayrı bir kutunun içine koyar, ayrı atarım. Ne olur siz de deterjanlarınızı, işte böyle şeyleri ya da cam kırıklarını ne olur aynı poşete atmayın. Bunu söylemek istedim. Şimdi ben bunları kaldırayım. Sonra görüşürüz. Bu sıcakta saçlarım konusunda gerçekten kararsızım. Ee, ama böyle giyindim. Şöyle bir elbise daha bu kadar. <laughs> Altıma da büyük ihtimalle beyaz ya da mavi ayakkabı bir giyip yine de bakacağım. Ona göre gönül isterdi ki e, beyaz küçük bir çanta <laughs> alabileyim ama tabii ki bir sırt çantasıyla gidiyorum. Çünkü Eymen'in eşyalarına koyacak yere ihtiyacım var. O yüzden ben şimdi böyle giyindim. Eymen kalk aşkım, senin de üstünü gösterelim. Eymen kitap okuyor şu anda.
Dede bakıyorum.
Hadi kalk gidiyoruz annem. Gel ver bana. Benim kaldığım yer kayboldu. Eymen bir bana bak bakayım. Eymen'i de böyle giydirdik. Hadi bay bay de çıkalım.
Bye bye.
Kepçelerden, kamyonlardan ayrılamıyoruz. Oyuncakçıdaki en büyük neşemiz.
Bunu da
Dikkat et üstüne düşmesin.
ben takamıyordum.
Evet, çünkü çıkartmamızı istemiyorlar. Eymen'le bir oyun parkına geldik. Oyun alanı, alışveriş merkezin, alışveriş merkezinin içinde bir oyun alanı. İlk defa geldik böyle. Daha önce zaten kapalıydı. Sonra da Eymen küçüktü zaten. Hiç gelememiştik. Bayağı büyük bir yer. Bayağı güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Çok büyük, güzel bir yer. Eve geldim ama akşam oldu. Dışarıda çok fazla çekemedim. Çünkü hem Eymen'in peşine koşmaktan hem alacaklarımı almaktan, yetişmeye çalışmaktan inanın ki gerçekten çok fazla çekemedim. Ama çekebildiğim kadarıyla Eymen'i böyle bir oyun alanına götürmüştüm. Oraya çektim. Şimdi eve geldim. Yemek yiyeceğiz. Ben eti soteledim. Ee, onları da göstereceğim. Yanına pirinç pilavı yaptım. Turşu çıkarttım. Hepsini göstereceğim. Ama önce e, su kaynatmıştım. E, o yüzden Nescafe e, buz küpleri yapacağım kahve için. Sütün içine atmalık falan diye daha önce de bahsetmiştim. E, onu yapacaktım çünkü bitmişti. Hemen size de göstereyim istiyorum. Hızlı hızlı onu yapalım. Sonra yemek yiyelim çünkü gerçekten çok acıktık.
Şimdi ben şu bardakla yapacağım. Ee, genellikle bu bardağı ya da bunun bir boy büyüğü var. O tam oluyor. Buna yaptığımda bir tanesi boş kalıyor. Ee, ama yine de dolduracağım. Üstüne tekrar su eklerim diye. Büyük bardağım çünkü makinede ve kirli de. Normalde bir kaşık atıyorum ama şöyle yapacağım. Buna iki kaşık atacağım. Çünkü küçük küçük böleceğim için e, bazen üç kaşık da atıyorum ama üç kaşık atacağım. Bu aralar gerçekten fazla fazla ihtiyacım var. Çünkü ben e, iki kaşık attığım zaman e, Nescafe'ye bu buz küplerinden üç tane atıyorum. E, eğer üç kaşık atarsam bunlardan iki tane atıyorum. Ters olarak. Aslında bunun biraz soğuması lazım buraya koymam için ama o sırada ben de size etleri göstereyim. Yemeğimizi göstereyim. Şöyle. Bu arada soğan eklemedim. Canım istemedi. Sadece biraz salça. Şöyle. Biraz salça ve baharat ekledim. Böyle su sevmiyoruz. O yüzden suyu yok. Ee, yiyeceğimiz kadarını böyle yapıyorum. Diğeri haşlanmış olarak dolapta bekliyor. Bu da pilavımız. Şöyle. Bence gayet de güzel oldu. Şimdi tabaklara dolduracağım zaten. Çünkü Eymen'i uyuttum. Bir de geçen A yüz bir'den şunu almıştım. Ee, havlu koymak için. Benim havluyu koyduğum yer yok. E, dolabın üstüne bırakıyorum. Dolabın üstüne bırakıyorum. O da hiç hoşuma gitmiyor. Bir de rüzgardan e, dik bırakıyorum. Rüzgardan devrilebiliyor. O yüzden ben de şuralara bir yere ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Beraber dener bakarız. Ama önce yemek yiyeceğiz. Sonra onlara bakarız. Ne olacağını. Ondan sonra bugünümüz biter. Umarım güzel bir şeyler çekebilmişimdir. Hoşunuza giden bir şeyler yapabilmişimdir. Bu arada kahve birazcık soğudu. Aslında benim bir tane kabım var böyle dökebilmek için, yani ağzı şeyli, şekilli işte, ama şu anda o yok. O yüzden şöyle bu küpleri de biraz fazla doldurduğunuzda direkt yukarı kadar taşıyor. O yüzden dediğim gibi eğer yapmasaydım bir tanesi tamamen boş kalacaktı. Ben hepsine biraz biraz gitsin diye. Mesela şu en az olan. Tamam. Evet.
Şimdi ben hemen bunları buzluğa koyayım. Yarın için çok güzel soğuk kahvemiz hazır. Aslında dün akşam bu videoyu bitirecektim. E, havluluğu asacaktık ve öyle kapatacaktım. Niyetim öyleydi fakat Eymen uyandı. Yanına gittim. E, yanımda kal dedi. Ben de yanında kalırken yere uzanayım dedim. Sıcak, yorgunum. Ayakta durmak istemedim.
Dikkat et.
Uzandım. Orada da uyuyakalmışım. Sonra eşim geldi kaldırdı. Yatağa gidip uyumuşum. Yani sürekli uyuduğum için de videoyu kapatamadım. O yüzden şimdi kapatayım ve hemen hazırlayayım istiyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.
Gitme zamanı.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.